Merhaba arkadaşlar. Biz nereye geldik Liya?
Oyuncakçıya bakmaya. Çok güzel arkadaşlar.
Oyuncak bakmaya geldik.
Bu da var.
Liya kendi harçlıklarıyla oyuncak alacak değil mi Liya? Ne almaya düşünüyorsun Liya? Ne almaya düşünüyorsun?
Barbie.
Barbie.
Ay şuna bak. Anne çok güzel.
Evet, çok güzelmiş.
Ama bu yüzmek için.
Ama bizim evde bir Barbie'miz var öyle sanki.
Evet, deniz kızı. Ve e, bir bak. Deniz kızlar.
Neymiş o?
Bunda bu, bu çocuklar için.
Evet. Simli. Ne olabilir Liya?
Ha, yapıştıracağım.
O slime galiba. Ha, bunlar slime malzemesi Liya.
Slime yok. Bak bu bir slime.
Evet. Hadi gel bakalım. Liya hadi ilerle.
Aa, şuna bak, çok güzel.
Çok güzel annem, evet. Hadi ilerle bakalım. Arka taraflara da bakalım neler varmış.
Gidelim. Ben gidiyorum. Aa, şuna bakın ne güzel. Şuna bakın.
Liya, bu sene birinci sınıfa başlayacaksın ya.
Buradan alacağım.
Sana böyle güzel güzel defterler alacağım.
Buradan alacağım.
Buradan mı alacağız?
Hı hı.
Tamam.
Gelin. İşte burası. Aa şuna bakın. Aa taş. Ha, bunda taş var.
Evet.
Takma tırnak. Takma tırnak şey.
O takma tırnak süsleri anne.
Hı hı. Takma tırnak çok güzel oldu.
Evet.
Bir de bak çocuklara göre törpü bak.
Evet. He, çocuk takma tırnağı o.
Hı hı. Evet, bende var.
Evet. Sende var, evet.
Aa, şuna bak.
Burada neler varmış?
Çok kullanışlı değil mi? Çocuklara göre zarar vermiyor.
Liya bak, şu olabilir makyaj seti.
Aa evet. Çocuklara göre dövme bak.
Evet.
Var. Çok güzel. Aa Barbie arabası. Ama bende.
Var bir arabamız var.
Burada bazı şeyler bende var. Çadır evi.
Evet.
Melisa'da var. Aa, bunu çok iyi.
O ne? Frisbee.
Evet, fırlatıyorsun böyle.
Evet.
Evet.
Bu büyük araba mı çıkacak? Ne çıkacak?
Ne bileyim, o da şans. Ama anne bak, kendi büyük araba yapabilirsin.
Bakar mısınız? Bunda hangi araba çıkacak?
Pandası var.
<laughs> Köpek balığı.
Evet, gidiyor.
Evet.
Hemen şu.
Liya, nereye gidiyoruz biz?
Oyuncak almaya.
Oyuncak almaya.
Evet, öbür mağazalara baktık yok. Elsi var çünkü bir de oyuncak mağaza. Baktık baktık yok arkadaşlar. Şimdi oraya gidiyoruz, o mağazaya.
Evet. Şimdi bir de buraya.
Arkadaşlar geldik.
Evet, bir de buradan şimdi oyuncak bakacağız.
Vay, şuna bak, erkek de var.
Ha, evet.
Balerin bebeği.
Tamam.
Deniz, deniz kızı.
Hangisi?
Liya karar veremiyor ne almak istediğini.
Ha.
Hangisini istiyorsun Liya?
Ben
Kararsız kaldın.
başka bir şey aldım. Ağlayan bebekten bakmam.
Evet, Barbie'den vazgeçtik. Şu an ağlayan bebek bakacağız. Var mı buradan istediğin, beğendiğin bir şey?
Var bir telefonu.
Barbie karavanı. Bak burada da bir sürü Barbie'ler var.
Ay.
Yavaş.
Gidiyor.
Ali'ye bak, monster şeyler. Bebekler bir sürü.
Evet.
Efendim aşkım.
Bak. Çok kolay görünmüyor. Böyle böyle. Bak bu da, bu da gitmiş gibi.
Oo, anahtar yeri de var.
Liya. Evet, neye karar verdik kızım?
Gitmiş gibi. Gitmiş.
Oo. Evet, peki bak bunun bu rengi var. Bir de pembesini mi görmüştük karşıda? Bu rengi mi güzel?
Arkadaşlar biz halen karar veremedik.
Bu rengi daha mı güzel?
Liya ne istediğini şu an karar veremiyor. Liya.
Efendim.
Kızım karar verdin mi ne istediğini?
Aldım kararımı verdim.
Hangisi? Göster bana. Gel göster bana kızım.
Neymiş bu? Lego oyuncağı.
<laughs>
Böyle yapılır.
Heh, tamam bak bu bizim şey başlangıç videomuz, tamam mı?
Evet arkadaşlar, Liya ve babası anlaştılar.
Bayağı bir şey, bayağı bir şeyler oldu.
Bunları alıyoruz. Değil mi Liya?
Çok şeyler.
Karar verdik mi? Tamam mı?
Bir de öbürleri de kasada.
Tamam.
Arkadaşlar ben bunu çok beğendim.
O ne? Buzdolabı değil mi Liya?
Arkadaşlar eve gidince sizinle birlikte oynarız.
Tamam.
Dizeriz hepsini. Hem,
Tamam mı kızım?
evet hem de hem de yaparız sizinle birlikte.
Evet. Evimizi dizeriz.
Evet, hadi bakalım. Hadi gidiyoruz.
Başka bir şey Başka bir şey varsa baba.
Tamam mıyız? Hadi. Tamam, al sen de onları.
Hı, ben şunu alayım.
Ben ne alayım?
Dur.
Tamam.
İstediğin gibi istediğin e, tabaklara koyabilirsin de işte.
Evet.
Affedersin.
Tamam.
Bunları bu üçü.
Yukarıda bir var ama
Evet.
E, bu tabakları oraya koyup bunlara basıyorsun.
pembe. Boyu yetmedi benim. Tamamdır.
Sonra şuna, şunu ileriye alıyorsun ve çalışıyor.
Şöyle göstereyim abi.
Çalışıyor. Tamam.
Yeni geldi bunlar da.
Böyle.
Tamam.
Tamam.
Bu neymiş? Bu da şöyle kasa.
Sesine bakayım arkadaşlar. Sesine bakayım.
Ay, bugün gerçekten Liya'nın günü.
Evet, tamam mı?
Merhaba.
<laughs> Ya Liya.
<laughs>
Merhaba.
Marketimiz on dakika sonra kapanıyor.
Evet, konuş Liya.
Marketimiz on dakika sonra kapanıyordu.
Değerli misafirlerimiz. Liya. Oo, ev süpürgesi.
Baba süpürgeyi küçültebiliyorsun. Bak sopasını çıkar.
Küçültebiliyorsun. Kendi boyuna göre küçültüyoruz, değil mi?
Hı hı. Bakın arkadaşlar size şurada göstereyim. İstersen sopasını çıkarıp böyle tutabiliyorsun.
Evet, daha kısa.
İstersen de, istersen de kendin kısaltabiliyorsun.
Evet.
Bak daha da küçük yapabilirsin.
Bayağı fonksiyonlu bir süpürge.
Bu da çıkıyor arkadaşlar.
Değil mi Liya?
Bir de böyle büyüklüğü var.
Nasıl? Bakayım. Bir de uzun oluyor. Evet.
O sana göre.
Arkadaşlar biz alışverişi yaptık.
Evet.
Liya istediği oyuncakları seçti. Şimdi eve gidip onları kuracağız.
Sizinle birlikte kuracağız.
Evet.
Ya.
Abartma.
Baba burada çok var var.
Arkadaşlar biz alışverişimizi yaptık. Şimdi dışarı gidiyoruz. Eve. Arkadaşlar neyse ki büyük arabayla geldik. Rahat rahat eşyalarımızı şimdi koyacağız.
Burası kocaman arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar biz eve geldik. Oyuncakları kurduk. Kurarken çekim yapmadık. Çünkü çok uzun sürdü. sürdü. Neredeyse bir buçuk saat. Bu yüzden kurup öyle dedik video çekelim. Egemen, sen ne yapıyorsun kuzum? Cips yiyorsun. Güzel mi cipsler?
Hı hı.
Siz acıktınız mı yoksa? Bence acıktınız. <laughs> Gelin damada da verin. Onlar da acıkmış olabilirler. <laughs> Egemen sen de damada ver. <laughs> Canım çekti. Bana da verir misiniz bir tane?
Kaç?
Alayım.